Yalan söylüyorsun Maraşlı.
Hayır.
Sen aşık oldun.
Ne istiyorsunuz lan benden? Ne?
Biz sizi yalnız bırakalım.
Nereye gidiyorsunuz? Mahur.
Arabanın içindeyiz. Bir yere gidiyoruz. Etrafımızı sarıyorlar. Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Korkmayın bayan. Ben yanınızdayım.
Adamlar var. Seslerini duyuyorum. Ama göremiyorum. Korkuyorum.
Korkma.
Çok korkuyorum.
Merak etme. Merak etme. Korkacak bir şey yok. Ben yanındayım. Merak etme. Merak etme.
Yalan söylüyorsun.
Ne?
Yalan söylüyorsun bana.
Mahur? Yaralanmışsın.
Öleceğim ben. Senin yüzünden öleceğim ben.
Mahur.
Yalan söylüyorsun bana.
Mahur. Kapıyı açın.
Açın kapıyı! Yardım edin! Orada sesleniyorum. Yardım edin! Yardım edin!
Öleceğim. Senin yüzünden öleceğim.
Mahur. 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 İyi olacaksın. Merak etme. İyi olacaksın.
Mahur! Mahur! Mahur!
Mahur.